Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de on beşinci testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz alan ölçme. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B kenarının uzunluğu dokuz santimetre ve B C kenarının uzunluğu altı santimetredir. Buna göre bu dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar, dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıyla bulunur. Kısa kenarımız altı, uzun kenarımız dokuz olduğuna göre dokuz çarpı altıdan elli dört santimetre kare olur alanımız. Cevabımız da A seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. Kenar uzunlukları üç santimetre ve yedi santimetre olan bir dikdörtgenin alanı bir kenarının uzunluğu üç santimetre olan karenin alanından kaç santimetre kare fazladır demiş. Evet, burada bir tane dikdörtgenimiz var, bir tane de karemiz var. Dikdörtgenimizin kısa kenarı üç santimetre, uzun kenarı da yedi santimetre. Karemizin ise bir kenarı üç santimetre. Şimdi çocuklar normalde bakın ne kadar uzundur diyor ya. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. üçe üç bir kare. Bu karenin dikdörtgenden, dikdörtgenin alanından az olan kısmı bu kadardır. Yani bu yediden üçü çıkardığımızda dikdörtgenin kalan kısmının bir kenarı dört santimetre olacaktır. Zaten bu kenarı da üç santimetre, üç kere dörtten on iki santimetre kare fazladır. Bunu bir bakış açısı olarak anlattıktan sonra şimdi aradaki farkı şu şekilde de bulabiliriz. Bulalım. Dikdörtgenimizin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar üç çarpı yediden yirmi bir santimetre karedir. Karemizin alanı bir kenarının karesidir. Yani üçün karesi dokuz santimetre karedir. yirmi bir santimetre kareden dokuz santimetre kareyi çıkardığımızda da on iki santimetre kare olarak buluruz. Dolayısıyla on iki santimetre kare fazladır. Cevabımız da A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz. Bir kenarının uzunluğu iki santimetre olan eş karelerden oluşmuş yukarıdaki şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Biz hemen bunun bir tanesinin alanını bulalım. Kare olduğuna göre alanı bir kenarının karesidir. Bir kenarı iki, ikinin karesi dört santimetre karedir. Burada kaç tane bu kareden var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. dört ile onu çarptığımızda toplam alan kırk santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Şekildeki karelerden dışta olanın bir kenarının uzunluğu dokuz santimetre, içte olanın bir kenarının uzunluğu beş santimetredir. Bu iki karenin arasında kalan boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi çocuklar, boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarmalıyız ki boyalı bölgenin alanı ortaya çıksın. Yani büyük karenin alanı, alan büyük, bir kenarının karesidir. dokuzun karesi dokuz çarpı dokuzdan seksen bir santimetre kare olur. Peki küçük karenin alanı, alan küçük, bir kenarı beş santimetre, beşin karesi alanını verecektir. beş çarpı beşten yirmi beş santimetre kare olur. seksen birden yirmi beşi çıkardığımızda da boyalı bölgenin alanı kalır. Evet, on birden beş çıktı altı, yediden iki çıktı beş. elli altı santimetre karedir boyalı bölgenin alanı. Cevabımız da D seçeneği olur. Beşinci sorumuza bakalım. üç eş kareden oluşan A B C D dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre çevresinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Çocuklar burada bakın çok önemli bir ipucu var. üç eş kareden, yani bu kareler eş kareler ve alanları toplamı, bu dikdörtgeni oluşturmuş bu kareler. Alanları to- toplamı kırk sekiz santimetre kareymiş. Eğer biz kırk sekizi üçe bölersek kırk sekiz bölü üç, o da on altı olur santimetre kare. Bir tanesinin alanı on altı santimetre kareymiş. Önce bunu bir tespit edeceğiz. Peki bu karelerden alanı on altı santimetre kare olanın bir kenarı nedir? Alan neydi? Alan bir kenarının karesiydi. Bir kenarına A dersek A'nın karesiydi. E, bu on altıymış. Hangi sayının karesi on altı olur? Tabii ki dördün karesi on altıdır. Demek ki bizim bir kenarımız dört santimetre imiş. Şimdi çevresini bulabiliriz artık bu dikdörtgenin. Buradan başlayalım. dört santimetre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. dört santimetre uzunluktan sekiz tane var. dört çarpı sekiz çevremiz otuz iki santimetre olarak bulunur. Şu şekilde bulsak olmaz mıydı? Madem burası dört santimetre, bu uzun kenarda üç tane var. on iki santimetre olur. Kısa kenarımız da dört santimetre, dikdörtgen için söylüyorum. dört olur. E, kısa kenarla uzun kenar toplanır. dört artı on iki, iki ile çarpılarak çevresi hesaplanabilir miydi? Evet, hesaplanabilirdi. dört, on iki daha on altı. on altı çarpı ikiden yine otuz iki santimetre olarak bulunurdu. Cevabımız da B seçeneği olur.
Altıncı sorumuz ne demiş? Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır demiş. Evet, birincinin alanını bulalım. iki çarpı on sekiz. Kısa kenarla uzun kenarı çarptığımızda ne olur? otuz altı santimetre kare olur. B seçeneğindeki dört çarpı dokuz otuz altı santimetre karedir. C seçeneği beş çarpı yedi otuz beş santimetre karedir. Evet, alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. D seçeneğinde de üç çarpı on iki otuz altı santimetre karedir. Bize ne demişti? Diğerlerinden farklıdır demişti. Bakın A'da, B'de ve D'de alanlar otuz altı santimetre kare. Ama C seçeneğinde otuz beş santimetre kare. C seçeneğindeki alan farklıdır diyoruz. Yedinci sorumuza bakalım. Şekilde A B E F dikdörtgen ve B C D E karedir. A B kenarının uzunluğu iki santimetre ve B C D E karesinin alanı otuz altı santimetre kare olduğuna göre A B E F dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar burada B C D E karedir demesi çok önemli ve alanını da söylemiş bize. Bizim aradığımız dikdörtgenin alanı da burası. Bu dikdörtgenin alanını arıyoruz. E bu dikdörtgenin kısa kenarını biliyoruz. iki santimetre. Acaba uzun kenarı kaç? Bunu nasıl buluruz? Bunu da buradaki kareden hesaplayacağız. Karenin alanını otuz altı santimetre kare verdiğine göre karenin alanı bir kenarının karesidir. Yani biz bu bir kenarına A dersek A'nın karesi otuz altı santimetre kare imiş. Burada hangi sayının karesi otuz altıdır? altının karesi otuz altıdır. Demek ki bir kenarımız bizim altı santimetre imiş. Yani şuraya altı santimetre yazabiliriz. Aynı şekilde burası da altı santimetredir bu karenin. Karşısındaki kenar da F A kenarı da altı santimetre olduğuna göre şimdi dikdörtgenimizin alanını bulalım. A B E F dikdörtgeninin alanı. A B E F dikdörtgeninin alanı eşittir. Kısa kenar çarpı uzun kenardır. iki çarpı altıdan on iki santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız da A seçeneği olur. Sekizinci sorumuz. Şekildeki A B C D ve K B L M dikdörtgen K ve L noktaları üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Bakın ipucu burada da, burada da güzel bir ipucu var. D C kenarının uzunluğu on iki santimetre, A D kenarının uzunluğu sekiz santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bakın çocuklar, buradaki sorunun çözüm noktası bu. K ve L noktaları üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Bu K noktasıyla L noktası tam ortadaymış, bu kenarların ortasındaymış. E biz D C kenarını on iki santimetre olarak biliyoruz. on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı çıkar. Demek ki burası altı santimetre.
Burası da altı santimetreymiş. Aynı şekilde kısa kenarımız sekiz santimetre büyük dikdörtgenimizin sekizi ikiye böldüğümüzde de dört çıkar. Burası dört santimetre, burası da dört santimetre imiş. Şimdi boyalı bölgenin alanını sormuş. Büyük dikdörtgenimizin alanından küçük dikdörtgenimizin alanını çıkararak bulacağız. Büyük dikdörtgenimizin alanı sekiz çarpı on ikiden doksan altı santimetre karedir. Şuraya alan büyük yazalım. Büyük dikdörtgenin alanı doksan altı santimetre kare. Küçük dikdörtgenimizin de bakın kısa kenarını ve uzun kenarını bulmuştuk. Alan küçük diyelim eşittir dört çarpı altıdan yirmi dört santimetre kare. doksan altıdan yirmi dördü çıkardığımızda boyalı bölgenin alanını buluruz. O da yetmiş iki santimetre karedir. Cevabımız da C seçeneği olur. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Kenar uzunlukları santimetresinden birer doğal sayı ve alanı yirmi dört santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir demiş. Evet çocuklar, bu sorularda verilen alanın çarpanlarını yazacağız ve o kadar sayıda dikdörtgen çizileceğiz. Şöyle düşünelim. Bakın, bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıyla bulunur. E, alanı yirmi dört santimetre kare ise biz şunu düşüneceğiz. Hangi iki sayıyı çarparak yirmi dört sayısına ulaşabiliriz? bir çarpı yirmi dört yirmi dörttür. iki çarpı on iki olursa da yirmi dörttür. Yani kısa kenarımız ikiye iki, uzun kenarımız on iki olursa alanımız yirmi dört çıkar. Kısa kenarımız bir, uzun kenarımız yirmi dört olursa da alanımız yirmi dört çıkar. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz sonuçta. Başka yirmi dörde ulaşmak için ne yapmalıyız? üç ile, yani kısa kenarımız üç, uzun kenarımız sekiz santimetre olursa da üç kere sekizden yirmi dört santimetre kare olarak bulabiliriz alanımızı. Yine dört ile altıyı çarparak da yirmi dörde ulaşabiliriz. Bakın bu kenarlar, yani kısa kenarlar bunlar, uzun kenarlar bunlar olduğu zaman ne oluyor? Dikdörtgenin alanı her zaman yirmi dört santimetre kare çıkıyor. Peki başka var mı? Yok. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dört. dört tane farklı dikdörtgen çizebiliriz. Cevabımız da D seçeneği olur. onuncu sorumuza bakalım. Sevim alanı on altı santimetre kare olan bir kare çiziyor. İrem ise bu karenin kenar uzunluğundan üç santimetre fazla kenar uzunluğuna sahip bir kare çiziyor. İrem'in çizdiği karenin alanı Sevim'in çizdiği karenin alanından kaç santimetre kare fazladır demiş. Evet, çok basit bir soru sormuşlar. Bakın öncelikle bir kenarı on altı, e, alanı on altı santimetre kare olan bir kare çizeceğiz. Sonra da şuraya yazalım on altı santimetre kare.
Sonra da çocuklar İrem çizmiş kareyi ve bu karenin kenar uzunluğundan üç santimetre fazla uzunluğa sahip olan bir kare çizmiş kenarı. Peki biz Sevim'in karesinin bir kenarını bir bulalım. Hangi, e, bir karenin kenarı bir kenarına A dersek alanı bir kenarının karesidir. A karedir. A kare eşittir on altı santimetre kare ise yani alanı hangi sayının karesi on altıdır? Tabii ki dördün karesi on altıdır. E, o zaman bizim e, Sevim'in çizdiği karenin bir kenarı dört santimetredir. Buraya dört santimetre olarak yazabiliriz. Burası da dört santimetre. dördün karesi de on altıdır. Alanını bu şekilde bulmuş. Peki İrem'in çizdiği karenin kenarı Sevim'in çizdiği karenin kenarından üç santimetre fazla ise dörde üç eklediğimizde yedi santimetre olur mu? Olur. İşte şimdi İrem'in çizdiği karenin alanını bulalım. yedinin karesidir. Bir kenarının karesi. O da kırk dokuz santimetre kare olur. E kırk dokuzdan da on altıyı çıkarırsak, bakın burada ne diyor? İrem'in çizdiği karenin alanı, Sevim'in çizdiği karenin alanından kaç santimetre kare fazladır? kırk dokuzdan on altıyı çıkardığımızda otuz üç santimetre kare fazladır. Cevabımız da D seçeneği olur. on birinci sorumuz. Kenar uzunlukları yüz kırk metre ve altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın metrekaresi iki yüz liradan satılmıştır. Buna göre arsanın tamamı kaç liraya satılmıştır demiş. Çocuklar burada ne yapacağız? Dikdörtgenimizin alanı kaç metrekare önce onu bulacağız. Bakın arsanın metrekaresi iki yüz liradan satılmış. Peki bizim dikdörtgenimiz, dikdörtgen şeklindeki arsamızın alanı kaç metrekare acaba? Evet, kısa kenarımız altmış metreymiş. Uzun kenarımız yüz kırk metre imiş. altmış ile yüz kırkı çarpıyoruz. Alanını buluyoruz. Alan eşittir. Evet, altı ile on dördü çarpalım. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı, iki de elde sekiz. Sonra da bu iki sıfırı yanına ekleyelim. sekiz bin dört yüz metrekareymiş çocuklar. Alanımız sekiz bin dört yüz metrekareymiş ve her bir metrekaresi iki yüz liradan satılacakmış. iki yüz ile de sekiz bin dört yüzü çarpacağız. Nasıl çarpıyorduk? iki ile sekiz bin dört yüzü seksen dördü çarp. iki kere dört sekiz. iki kere sekiz on altı. Sonra da bu sıfırları çarpma işleminde böyle yapıyorduk. dört tane sıfırı yanına yaz. Evet. Ne çıkar? bir milyon altı yüz seksen bin T L çıkar. Sonuçta B seçeneğinde var gördüğünüz gibi cevabımız B seçeneği olur.
on ikinci sorumuza bakalım. Kenar uzunlukları dört metre ve beş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir odanın tabanına tüm kenarlarından birer metre boşluk kalacak şekilde dikdörtgen biçiminde bir halı serilecektir. Buna göre odada halı serili olmayan alan kaç metre karedir demiş. Şimdi odamızın krokisini bir çizelim. Dikdörtgen şeklinde ve bu dikdörtgen şeklindeki odanın kenarlarından ne demiş? Birer metre boşluk kalacak şekilde bir halı serilecek. Halı bu. Neyi soruyor bize? Boş kalan alanı soruyor. Biz odamızın alanından halımızın alanını çıkarırsak ne olur? Boş kalan, yani serili olmayan alanı bulmuş oluruz. Evet, kısa kenarımız dört metreydi. Uzun kenarımız beş metreydi. Bu odamızın alanı. Alan oda diyelim. Odanın alanı. dört çarpı beşten yirmi metre karedir. Peki halı. Çocuklar, halının uzun kenarını bulmak için ne yapacağız? bir metre buradan, bir metre de buradan kısaltmışız. Odamızın bir metre soldan, bir metre de sağdan daha kısa bir uzunluğa sahip halının uzun kenarı. beşten bir bu, bir de bu. ikiyi çıkarırsanız halımızın uzun kenarı üç metre. Kısa kenarını da yine aynı şekilde düşüneceğiz. Bakın burada bir metrelik boşluk var. Burada da bir metrelik boşluk var. E, dört metreden bu iki metreyi çıkarırsak kısa kenarı da halının ne olacak? iki metre olacak. O zaman alan halı diyelim. Alan halı iki çarpı üçten altı metre karedir. yirmi metrekareden halının alanını çıkarırsak on dört metrekarelik bir boş alan, yani serili olmayan alan olur. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu sorularımızın da çözümlerini burada bitirdik. İlerleyen günlerde kalan sorularımızın çözümlerini de yapacağız. Kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.